Tamam, biz yavaş yavaş başlayalım. Işıklar Atölye'yi de bekleriz. Onlar gelene kadar da bekleriz. Şimdi bu bir bilgilendirme toplantısı. Bilgilendirme top, toplu olarak hepimizi bir arada görelim, hepimize tek bilgi verelim diye topladık sizi buraya. Geldiğiniz için yüreğinize sağlık, Allah razı olsun. Öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gözlerinizden öperim. Emeğine sahip çıkan, iş yerine sahip çıkan arkadaşlarım olarak gönlümde yeriniz ayrı olacak. Olabilir. Bir de sözlerime başlamadan önce biliyorsunuz Cuma günü İzmir'de bir deprem oldu. Depremde ses gelmiyor herhalde arkaya. Ahmet, geliyor mu sesim? Şimdi geliyor mu? Şimdi geliyor mu? Şimdi geliyor mu?
Abi dur ablasına.
Şuraya yukarı bu.
Senin açın oraya kadar dönmüyor ki abi.
Arkadaşlar sesim geliyor mu şimdi arkaya? Geliyor mu? Tamam. Ee, Cuma günü olan depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar diliyorum. Yaralı olarak kurtulan tüm vatandaşlarımıza da Cenab-ı Allah'tan acil şifalar dileyerek sözlerime başlıyorum arkadaşlar. Şimdi burada toplanmamızın amacı bizim iş yerine sahip çıkmayla ilgili. Biz dedik her zaman şunu söyledik biliyorsunuz. Yani ölsek de vurulsak da çarpışarak vurulalım. Teslim etsek de öyle teslim edelim. Ya da en azından bir şeyler alalım. Bugüne kadar biliyorsunuz sade basında yaptığımız üç dört açıklama var. Sizlerle beraber yaptığımız açıklama var. İş yerinden yaptığımız açıklama var. Temsilci arkadaşlarla müessese önünden yaptığımız açıklama var. Bu açıklamalar uzlaşma süreci, görüşme süreci devam ettiği için bizim bu zamana kadar sabrettiğimiz sizleri bilgilendirme açıklamalarıydı. Şimdi dün en son görüşüldü. En son bazı arkadaşlar haklı olarak diyebilir bugüne kadar neredeydiniz? Eyvallah. Söylenen her türlü olumlu ve olumsuz her şeyi kendi üzerime alıyorum arkadaşlar. Bunun vebali benim. Bizim burası da onları tartışacak yerimiz değil. İş yerinde gelirim iş yerlerine nasıl daha önce geldiysek gene otururuz, tartışırız, konuşuruz. Burası bizim iş yerimiz. Bizim derdimiz çalışmak, çalışmak, çalışmak ve üretmek. Ürettikten sonra ürettiğimizden de hak almak. Bizim derdimiz bu. Sağ salim bizler emeklimizi ben özellikle ben burada çalışarak gördüm.
Benden önce de rahmetli babam çalıştı, emekliliğini gördü. İnşallah sizler de görürsünüz. Benim tek derdim bu arkadaşlar. Başka bir derdim yok. Benim ilerisi için, gerisi için, yarına çıkacağımızın garantisi olmayan bir dünyada hiçbir hesabım yok. Bunu böyle bilin. Bu mesajı da buradan her yere veriyorum. Benim başka bir yerlere adaylığım, başka bir yerlere seçilmişliğim veya burada ilelebet sendikacı kalma gibi bir düşüncem yok. Bunlar böyle biline. Benim tek derdim Soma'nın çocuğu olarak, burada yaşayan bir abiniz veya kardeşiniz olarak yarın bu işler bittiğinde gene rahat rahat yüz yüze bakıp konuşabilmek ve iş yerini sattırmadı diyebilmek. Başka bir derdim yok benim arkadaşlar. Benim başka bir derdim yok. Benim başka bir derdim yok. Şimdi bugüne kadar olan süreci şöyle özetleyeyim. Bugüne kadar iş yerlerine de geldik, anlattık. Daha önce ilk çıktığında hepiniz ilanda biliyorsunuz. İki tane yeraltı sahası, dört tane de açık ocak sahasıydı. Bunu okuyan arkadaşlar, direkt takip eden arkadaşlar çok iyi biliyor. Bir gün sonra ne oldu? İki tane açık ocak sahası karşılıklı müzakere ve görüşmelerden sonra değişmez, olmaz denen şey oldu. İki tane açık ocak sahası, iki tane yeraltı sahası oldu. Şimdi o gün bugündür, düne kadar hep müzakere edildi. Bu müzakerelere biz de katıldık. Biliyorsunuz bir kere bizi de Ankara'ya çağırdılar. Ankara'da da görüştük. Sizlere mesaj da attık. Arkadaşlar Ankara'daki görüşmelerimiz olumlu geçti. Allah'a şükür inşallah iyi olacak dedik. Ama T K'ya dün en son dedi ki ya bu iş bitti. Bunun geri dönüşü yok. Asla ve asla olmaz. Biz bunu Yeni Anadolu Madenciliğe devrettik. Bunu bilin. Son, en son görüşme dün oldu arkadaşlar. Söylenen de bu. Katiyen geriye dönüşü yok. Ama söz veriyoruz. Bundan sonraki süreçte çalışma sahalarımız Eynez, Deniş, ee, Sarıkaya. Sarıkaya'nın da zaten bir beş altı yıllık ömrü var. Yani yaklaşık on beş yıl daha çalışmayı rahat rahat sürdüreceğiz diye söz verdiler. Yani söz, ağızdan verilen söz. Verilen söz, devletin sözü. Ama devletin adına bu sözü tabii bize veren bir bürokrat. Bürokratın ömrü ne kadar ki sözü ne kadar olsun. O yüzden biz oldu veya olmadı. Verildi veya verilmedi. Biz buradan T K'ya sesleniyoruz arkadaşlar. Bu kadar işçi arkadaşların huzurunda. Hala diyorlarmış ki biraz önce beni aradılar, uzun bir görüşme yaptım farkındaysanız.
Olan oldu, biten bitti, sen daha neyin derdindesin gibilerinden konuşuldu. Bakın, bizim kimseye, şahıslarla hiçbir alıp veremediğimiz yok. Biz ilk günden beri, göreve geldiğimiz ilk günden beri de hep üç tane genel müdür gördük. İlk tanıştığımızda, ilk konuştuğumuzda sorduğumuz soru şu. Sayın Genel Müdürüm, siz T K İ'nin genel müdürü olarak bizden ne istiyorsunuz? Hatta bunu anlamayanlar da oldu. Bizden ne istiyorsunuz deyince böyle değişik bir şekilde bakanlar da oldu. Biz bizden ne istiyorsunuz derken T K İ'deki işçiden ne istiyorsunuz, ne yaptırmak istiyorsunuz, neyi öğretmek istiyorsunuz, neyi yapmak istiyorsunuz? Biz bunu sorduk. Ama maalesef anlamadılar. Bakın, yıllardır çalışan arkadaşlarımız var. Yani yaklaşık en son girenler zaten büyük bir çoğunluk doksan yedi Aralık ayında giren arkadaşlar. Yani en büyükler de onlar. Abi dediğimiz sınıfta onlar kaldı işletmede. Birkaç abi, yani eski seksen dört seksen beş dışında onlar var. Toplu olarak söylüyorum. Bu arkadaşlar daha on sene öncesine ve beş sene öncesine kadar, yani eskiden iki bin beş gençlerden itibaren herkes biliyor. Türkiye kömür işletmelerinin Ege Linyitleri işletmesinin göz bebeği olduğunu, ürettiğini, düzenli ve disiplinli bir çalışmanın olduğunu biliyor. Ve ben bugün soruyorum size. Bugün öyle bir düzen, öyle bir disiplin, öyle bir çalışma azmi kaldı mı? Öyle bir çalışma var mı? Yok diyor yeni arkadaşlarımız bile. Yok arkadaşlar, maalesef yok. Ama ben bunların bilinçli olarak yapıldığına inanıyorum. Bilinçli olarak Ege'nin Yiğitleri işletmesinin üzerine oyunlar oynandığına inanıyorum. Bilinçli olarak Ege'nin Yiğitleri işletmesini çökertip, iş yapamaz hale getirip tamamen taşeronlaşmaya doğru parsel parsel verilmeye gidildiğini görüyorum. Ve ben sizlerin içinden çıkan bir arkadaşınız, bir abiniz olarak şunu söylüyorum. Biz şurada toplanmamızı bile çok görenlere buradan sesleniyorum. Buradan avazımız çıktığı kadar bağırmak istiyorum. Biz burada işçiden hiçbir zaman kaçmadık sendik olarak. Evet, yapılamayanların bütün vebali bize ait arkadaşlar. Bize, başkası da değil. Görevde biz varız. Eğer bir yerler özelleşiyorsa, bir yerler satılıyorsa, ne olursa olsun mutlaka vebal birilerine yüklenecektir. O vebal de bizim. Biz sahip çıkamadık. Bunun lamıcımı yok. Ama hükümetin politikası belli. Enerji Bakanlığı'nın politikası belli. Sayın Genel Müdürlüğümüzle görüştüğümüzde söylediği tek şey var. En son görüşmelerde, özellikle genel merkez bazında son bir haftadır on gündür yapılan görüşmelerde, yüz yüze görüşmelerde, telefonla görüşmelerde, daire başkanları, genel müdür yardımcılarıyla yapılan görüşmelerde emir yukarıda.
Emir yukarıdan. Başka bir şey yok. Ama biz de buradan söylüyoruz. Burada bir yanlışlık var. Buradan yukarıdan o emri verenlere sesleniyorum. Enerji Bakanlığı'ndaki müsteşara sesleniyorum. Enerji Bakan Yardımcımıza ve bakanımıza sesleniyorum. Diyorum ki biz orada üretiyorduk. Biz orada zaten çalışıyorduk. Kömürümüzü açtık. üç yüz bin ton kömür açtık. O kömür orada kaldı. Bu bir bitmemiş yetimin hakkı orada üç yüz bin ton dururken bunu nasıl özel sektöre peşkeş çekersiniz? Nasıl verirsiniz?
Kömür yanıyor başkan, kömür yanıyor orada.
Evet, arkadaşımızın söylediği gibi biz kömürü çıkarıyoruz. Stokta sekiz yüz yirmi bin ton stokta kömürümüz var. O kömür de yanıyor. Maalesef bu da görüle görüle T K İ'nin kömürü satılmıyor. Özel sektörle anlaşmamız var. Rödovans anlaşması. Olabilir kardeşim. Senin özel sektörle anlaşman olabilir. İyi de bu T K I'yi, bu E L'yi, kömürü çıkarmadan bizim asıl işimiz olan kömür çıkarmak, bu kömürü satmak değil mi? Bu kömürü çıkardığımız kömürü de stokta yakacağız mı? Bırakacağız mı? Yani bu nasıl anlaşmadır? Burada bir yanlışlık yok mu? Bu yanlışlığı düzelteceğinize gelip bizim sahalarımızı ona buna peşkeş çekiyorsunuz. Evet, bunun adı peşkeş. Neden peşkeş? üç yüz bin ton hazır kömür, iki milyon tona yakında Kartal Kayası'nda yolunu dahi yaptığımız, her şeyini hazırladığımız yaklaşık hemen üç yüz dört yüz bin tona alınabilecek bir kömür. Öyle değil mi Sayın Tekniker arkadaşım? Orada çalıştın Tuğrul. Yani birilerine al bunu. E peki burada söylenen bir söz söylüyorum. T K I'deki Ege Linyitleri işletmesine bağlı işçilerin çalıştığı birim fiyatları, gündelik işçi birim fiyatları yüksek olduğu için verdik. Bakın bize söylenen sözlerden birisi. Ondan verilmiş. Peki A panosunda çalışan işçi arkadaşlar şu anda çalışmaya devam etmiyor mu? Kamyonları takoza mı aldık? İş makinelerini takoza mı aldık? Birim maliyetlerini T K'ya gene maaşlarını ödemiyor mu? Yani bir şeye bahane bulurken bari, bahane bulunacaksa adam gibi bulunacak arkadaşlar, adam gibi. Şimdi ben bunu açık açık aleni birine peşkeş çekeceğim, birine vereceğim denmiyor. Maalesef işte maliyetten bahsediliyor, ondan bahsediliyor, bundan bahsediliyor. Böyle bir durum yok, böyle bir yağma yok. Gerçi şunu da açık söyleyeyim, kelimeleri özenle seçmeye çalışıyorum. Çünkü bizim her kelimemizden, her cümlemizden demiyorum, her kelimemizden anlamlar var. Her kelimemizden mana çıkarıp da Sayın Genel Başkanımıza bizi şikayet edenler var.
Ama etsinler. Bakın etsinler, sizin huzurunuzda söylüyorum. Ben gücümü ondan bundan almadım arkadaşlar. Ben sizden alıyorum. Sizden alıyorum, sizden.
Biz de sizin yanınızdayız başkanım.
Allah razı olsun. Sağ olun. Alkışlamaya gerek yok. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Yani işçi arkadaşlar bizim yanımızda olduktan sonra biz onu bunu bırakıp birlik olduktan sonra benim gerisi hiç umurumda değil. Bakın hiç umurumda değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Hiç umurumda değil. Biz yok efendim zaten gitmiş diye ne eylemi? Ne eylemi? İyi de sen söz veriyorsun. Benim şeyin sözünde Eynez'de ben ne kadar çalışacağım? Kaç sene çalışacağım? Yarın görevden alındı ne olacak? Eski genel müdürüne mi gidecekler bana? Prim çalışması öyle oldu işte. İki buçuk yıldır, üç yıldır bitiremiyoruz prim çalışmasını. Üç tane genel müdürüz. Öbürü de geliyor, e git ondan anlaşmadın. Sıfırdan başlıyoruz. Devlette devam esastırdır. Devam. Ama maalesef işte böyle atanan yerlere işi bilen değil, dilim varmıyor söylemeye, öyle insanlar atanırsa devletin malına ne sahip çıkar ne de buradaki işçiye açar arkadaşlar. Mesela burada birilerinin para kazanması. Soma'da rant büyük. Soma'da büyük bir para var. Bu para bizim aklımızın alamayacağı kadar para. Bizim Elmalı'da açılmış yaklaşık üç milyon tona yakın kömürümüz var. sekiz yüz bin iki yüz kalori arası. A santral oluyordu. A santral kapandı. Ne olacak o kömür şimdi? Ne olacağını söyleyeyim. Aşağıda dört beş bin kalorilik A borusunda kömür var. Aynı şirkete verirsin, paçal yapar. Bir anda yedi sekiz milyon ton kömür eder. yedi sekiz milyon ton kömür de alan adamı ihya eder arkadaşlar. İhya. Yaklaşık iki katrilyon. Şimdi bunları sizi bilgilendirmek için söyledim. Şunu söylüyorum, yağmur da söylüyor, önemli değil. Herkesin dediği gibi beraber ıslandık bu yağmurda diye biz de söyleriz o şarkıyı. Söylemesini de biliriz. Bizim bugünden itibaren niye basın açıklaması yapıyor diyenlere özellikle sesleniyorum ve size de söylüyorum. Bugünden itibaren bizim moralimiz bozuldu. Daha doğrusu dünden itibaren. Biz yarından itibaren moral bozukluğu içinde çalışacağız arkadaşlar. Moralimiz bozuk olarak.
Hepimizin morali bozuk. Çünkü bizim iş güvencemiz yok. Çünkü bizim yarına umutla bakma günümüz yok. Çünkü bizim her gün kaygımız olacak. Eylez mi gidecek, Geniş mi gidecek, Sarıkaya mı gidecek, atölye mi kapanacak, Işıklar atölyeyi kapatalım orayı da mı verelim denecek. Bunlar hep içimizde kaygı olarak kalacak. Hep moralimiz bozulacak. Emekliliğimi doldurabilecek miyim? Sağlıklı çalışabilecek miyim? Bunları düşüneceğiz. Niye bizim moralimizi bozuyorsunuz ya? Biz adam gibi çalışıp üretmek istiyoruz. Bakın üretime. Bakın çalışma kapasitemize. Bakın makinalarımızın performansına. Bugün biz seksen dört model kamyonlarla, seksen dört model, seksen beş model makinelerle çalışıyoruz. Hiç bu adamlar nasıl çalışıyor bunlarla? Nasıl bunları tamir ediyor? Nasıl bunları servis ediyor? Hiç bunları sormuyor musun? Gittiği yere kadar gitsin. Ondan sonra da kapısını kilitler. Ne güzel dünya. Ne güzel dünya. Ama böyle kömür ocaklarına gelip de ömründe çalışmamış insanlar bu mantıktadır arkadaşlar. Hayatında kömür madenini görmemiş, hayatında kömürün nasıl çıkmadığını görmemiş adamlar benim başımda yönetici olursa böyle olur. Başka türlü olmaz. O kömür tozunu yutmadan, o açık ocağın tozunu yutmadan, o atölyelerde yağı, mazotu yemeden, görmeden bizim derdimizden anlamaz arkadaşlar. Anlamaz. Bizim yukarımızdaki ne genel müdürlükteki çalışan anlar, ne bakanlıktaki bakan yardımcısı müsteşar anlar, ne de benim üstümdekiler anlar. Ne kadar açık ve net söylüyorum. Biz kimseye topu atmıyoruz. Bizim kimseyle şeyimiz yok. Biz aşımızın işimizin derdindeyiz arkadaşlar. Biz aşımızın işimizin derdindeyiz. Bizim maliyetlerimiz yüksekse alırsın bize sıfır kamyon, alırsın sıfır makine, koy bakalım bizim maliyetlerimiz nereye düşüyor? İşçilik maliyetleri nereye düşüyor? Yedek parça maliyetleri nereye düşüyor? Taşıma kapasitemiz yüzde iki yüz artıyor mu artmıyor mu? Ya sen seksen dört model kamyonla, Komatsu kamyonla degabaj yapıyor diye adama ödül vermen gerekirken seksen dört model dozerle Heyelanın tepesinde çalışıyor. seksen beş model graderle yol kesiyor rampada, bazen freni gidiyor. Adam kendini zor kurtarıyor. Helal olsun diyeceğine gelmişsin on tane kamyonumuz var, E-kamyon. Onun da en, yeni, en yenisi doksan sekizin başında servise girdi. Onlarla gurur duyuyorsun. Yeni kamyonumuz var diyorsun.
Şimdi ben sağdan soldan kimin ne olduğuna bakmıyorum arkadaşım. Ben burada üç kişi de olsa derdimi anlatacağım, bir kişi de olsa derdimi anlatacağım, anlatırım. Allah razı olsun, bak bu kadar insan geldi. Bu havaya rağmen geldi. Buraya gelenler emeğinin peşinde koşanlardır. Buraya gelmeyenler de bir şey demiyorum. Onu size bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bir de günümüzde şey var, ona da değinmeden geçemeyeceğim. Yeni torba yasada biliyorsunuz görüşülüyor. yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstündeki tüm çalışanların hiçbir güvencesi olmadan çalışmasının yasallaşması yolunda adımlar atılıyor. Bugün veya yarın görüşülecek işte. Şu ana kadar tüm konfederasyonlar, buna birlik içinde üç tane konfederasyon karşı çıktı. Biz de buradan tekrar sesleniyoruz bu kanunu çıkarmak isteyenlere. Emeğimize dokunmayın, kıdem tazminatımıza dokunmayın, sigortalı ve güvenceli çalışmak istiyoruz diyoruz. Ve torba yasaya hayır diyoruz arkadaşlar, hayır. Biz sadece bugünün peşinde değiliz. Yarın da kurtarmanın peşindeyiz. Bizden sonraki nesillerde düşünmek zorundayız. Ve düşünüyoruz da. Değerli arkadaşlar, havayı açtı. Buraya geldiniz, beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizi gözlerinizden öperim. Hepiniz hakkınızı helal edin, Allah razı olsun. Bu eseden de arkadaşlar var burada arkadaşlar. Arka taraf var yani, birkaç arkadaşımız var. Bak Necati var mesela.